Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kısaca bir figür veya bir obje Orca Slicer üzerinden ne şekilde boyanır kısaca onu göstermeye çalışacağım. Elimizde bir model mevcut. İşte Banshee meşhur modeli, 3 kat büyütülmüş hali. Model seçiliyken arkadaşlar renkli boyama kısmına tıklıyoruz. Elimizde 4 renk olduğunu varsayıyoruz şu anda. Burada sıklıkla kullandığımız daire, küre ve doldur kısmı var. Doldur kısmı figür veya model üstünde belli keskinliğe sahip alanları tek tıkla boyamaya yarar özetle. Örneğin kırmızıyı seçtik, dolduru seçtik. Teknenin üstüne geliyoruz. Tıklamadan önce aslında neresini boyayacağı imleç yanar vaziyette görünüyor. Tıkladığımızda boyayacağı alanda belli oldu. Bakıyoruz, başka bir yer boyamış. Hayır. Şimdi diğer rengi boyayalım. Dikkat ettiğiniz zaman normalde tekrar geri alabiliriz şunu. Mesela bacayı boyayacağız. Normalde şu hatlar arasında gözle görülür bariz farklar var. Ancak dikkat ettiyseniz geçişler çok yumuşak. Bu da bir keskinlik oluşturmuyor. Tıkladığınızda ilk keskinlik noktasına kadar, ilk keskinlik sınırına kadar boyamayı yapacaktır. Bazı figürlerde veya modellerde yani tek tıkladığınızda modelin tamamının rengini değiştirebiliyor. Örneğin doldurma kısmını gördük. Küre kısmını bu şekilde aşağı kısmını boyayalım. Küre kısmını ne şekilde kullanabiliyoruz? Örneğin normalde yine baktığımızda teknenin alt kısmında ve üst kısmını ayıran gözle görülür bariz değişik adımlar var, yükseltiler var. Ama baktığınızda, dikkat ettiğinizde geçişler yine yumuşak. Doldur komutunu az evvel kullandık. Tek tıkla içini de dışını da ilk keskinlik noktalarına kadar boyadık. Şimdi bundan sonra ya küreyi veyahut da daireyi kullanacağız. Küreyi kullanmaya başlıyoruz.
Kendimize bir alan oluşturduk. İşlemi kısaltmak adına bir sınır oluşturduğumuz zaman bu sınır arasında farklı renkleri oluşturduğu sınır neticesinde doldur komutunu tek tıkla yine belirlediğimiz alan çerçevesinde kullanabiliyoruz. Tek tıkladık. Boyadığımız alanı belirlemiş olduk. Şimdi ne kadar yakınlaşabiliriz? Modelin çözünürlüğüne bağlı bu daha çok. Şimdi küre kısmına geldiğimizde bakalım, şu an 1 milimetre kısmına ayarlı. 0.12 diyelim. 0.12 daha ince çalışabilirsiniz. Modelinizin çözünürlüğü yüksekse modeli yakınlaştırmanız bir sıkıntı oluşturmayacak genelde. Bu şekilde boyamayı rahat biçimde yapabilirsiniz. Hassas çalışmak istiyorsanız küredeki veya dairedeki kalem boyutunu 0.08'e kadar, tabi bu sizin yazıcının desteklediği nokta aralığına, boyamanın nokta aralığına da bağlı olabiliyor. Normalde Bambu Lab P1S için 0.08'e kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ama gördük ki model veya şeyle de Orca Slicer'la da bağlantılı olabiliyor. Net olarak, net bir bilgi olarak veremem ama kalem boyutunu bu kadar küçültebildik şu an. Bu videonun konusu bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda farklı bir konu üstüne değerlendirme yapacağız. Farklı bir konu üstüne konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.